Merhabalar. Özcan Emlak olarak yine harika ama bu kez gerçekten de harika bir konumda, lokasyonda bir yerdeyiz. Peki neredeyiz? İhsaniye Mahallesi'nde 5000 metrekare olan incir bahçesi, zeytin bahçesi içinde avlulu taş ev geçen elektrik suyu mevcut harika bir yerdeyiz. Yerimiz gördüğünüz gibi böyle incir ve zeytin ağaçlarıyla, muhtelif meyve ağaçlarıyla beraber donatılmış bir yer. Görüyorsunuz arabamızla içinize kadar giriyoruz ve otomatik kapılı kapımız var. Otomatik açılan kapanan kapımız var. Aslan Bey, Cevat Kelle Bey kardeşim göster bakalım, göster Cevat Kellem. Gel, gel. Gel kardeşim, işte evimiz tamamen doğal. Taş ev olarak yapılmış. Evet. Taş ev olarak yapılmış harika bir yerde. Bahçesi, böyle avlusu, barbeküsü ve kızartmak için, odun ateşi, kızartma yapmak için. Ve evin içine giriyoruz gördüğünüz gibi. Aslan Bey kardeşim gel sen bakayım bana takip et. Mutfak karşılıyor bizi. Mutfak tabii ki biraz dağınık. Her zaman kullanılmadığı için. Mutfaktayız şu anda. Evet. Mutfaktan geliyoruz bakın kuzine. Benim çocukluğumun kuzinesi bunlar. Görüyorsunuz. Evet. Buradan geçtik. Burada bir küçük öyle işte el yıkamak, şey yıkamak için, çamaşır makinesi koymamız için banyo ve tuvaletimiz de burada. Artı yatak odamız da burada. Şu taş yapıya bakın ya. Arkadaşlar şu taş yapıya bakın ya. Göster Aslan Bey kardeşim benim. Görüyorsunuz taş tamamen doğal. Tamamen. Görüyorsun. Tavanlar da harika. Ve geliyoruz. Geliyoruz. Burası ne sıcak ne soğuk geçer arkadaşlar. Şimdi buz gibi. Bu sıcak havada burası buz gibi. İnanın ya. İnanın. Gelin. Ve sinekliğimiz de mevcut. Demir kapılarımız mevcut. Dediğim gibi araçla içine kadar girebiliyoruz. Aracımıza girdik. Ve burada da görüyorsunuz hayvanlara bakmak için damımız, depomuz, tavuk bakmak için de yine kümesimiz de var. Evet, şeftali ağaçları, zeytin ağaçları, incir ağaçları. Son derecede bakımlı. Yerimiz son derece bakımlı arkadaşlar. Burayı gezmekle bitmeyecek. Takip edelim gene bana Aslan Bey kardeşim bak git git bitmeyecek. Ta ki aşağıya kadar. Evet. İncirler de bu sene güzel. Dağlarda biraz zayıf ama burada da son derece güzel incir ağaçlarımız var. Getirisi de çok güzel. Yoruluyor insan gezerken ya. Bir de görüyorsunuz armut ağaçları var. Burada armut ağaçları. Bakın cennet meyvesi dediğimiz görüyorsunuz. Aha. Oluyor yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Burası harika. Elma, armut, cennet meyvesi, zeytin, incir hepsi var burada. Etrafı da çitle çevrili. İnanın bu fırsat kaçmaz. Bak ben size ne diyorum biliyor musunuz? Alıştınız artık, takip edin bana ama param olsa alacağım.